Ben geldim.
Oo, hoş geldiniz Esmanur Hanım. Ben anlatsaydım durum öncesi işte kızım ne oldu sana?
Anne ben çok üşütüyorum. Başım ağrıyor, karnım ağrıyor. Çok hastayım.
Aa neden? İyiydin az önce oynuyordun şuracıkta.
Çünkü ben üşüttüm.
Üşüttün. Çorapsız geziyorsun sabahtan beri Maşita çoraplarını giy. Havalar artık soğuk, anlamıyorsun ki beni sen. Ateşin mi var senin, yanakların kıpkırmızı olmuş. İnanmıyorum Maşita, sen çok hastasın.
Korkutma beni. Doktor Esma Nur'u çağır.
Tamam, Doktor Esma Nur'u çağırayım hemen. Tamam kızım sen dur. Ben Doktor Esma Nur'u arayayım. Alo, iyi günler Esmanur Hanım. Alo. Esmanur Hanım, müsaitseniz benim kızım Maşita hasta da.
Ne oldu?
Abur cubur yedi, çok abur cubur yemiş.
Üşütüyorum.
Evet üşütüyormuş, yanakları kıpkırmızı olmuş. Evet hemen gelin size şey yoksa. Evet. Hoş geldiniz Esmanur Hanım. Ben anlatsaydım durum öncesi aslında. Biraz abur cubur yemiş, bir de sabah çoraplarını giymemiş de ayaklarını üşütmüş herhalde. Hem karnı ağrıyor hem de ateşi var. Öksürüyor.
Yanaklarına çok kırmızı olmuş.
Evet çok kırmızı. Ne yapacağız doktor hanım?
Onu iyileştireceğim hemen.
İyileştirecek misiniz? Tamam doktor hanım, bekliyorum.
Ne vurmamız lazım? Şimdi başla.
Dizinde bir şey var mı doktor hanım?
Var.
Ha?
Ağzına bakacağız. Ay bu ne ya? Heh, kulağına bakacağız.
Ha, kulak şeyle ağzına bakıyordunuz az daha.
Bu da hiçbir şey yok.
Ha, bir şey yok mu? İyi, sevindim ona. Kulağında bir şey yokmuş.
Allah.
Aç ağzını bakayım Maşita.
Çok mikrop var.
Mikrop mu var?
Evet.
Ay korkutmayın beni Esmanur Hanım.
Ateşini ama yine de mikrop yok.
Ha, yine de yok. Tamam teşekkür ederim, sevindim. Ateşi mi ölçüyorsunuz? Ateşi var mı yoksa? Doktor hanım ateşi var mı? Hadi ne yapıyorsunuz doktor hanım, göremiyor musunuz?
Buz gibi. Çünkü dondurma yemiş.
Buz gibi mi ateş çıktı?
Dondurma yemiş.
He, dondurma yiyince buz gibi mi çıkıyor? Ben hiç bilmiyordum. Tamam da ne yapmamız lazım doktor hanım?
Biraz da gözüne bakmalıyız.
Ha, gözüne de mi bakacaksınız?
Yok bir şey.
Ha, gözünde bir şey yokmuş.
Hemen bir iğne batırmamız lazım.
İğne mi?
Evet. İğne mi? Asla ben iğne. Gel buraya gel.
Esmanur Hanım doktor, biraz sakin olalım da benim kızım iğneden korkuyor, ne yapacağız?
Küçük kız bana bak. Bana bakmazsan sana iğneye batırırım. İğneye batırmama izin vermezsen sen balon verme. İğneye batırmama izin verirsen sen balon veririm.
Aa, sen bir şey anladın mı Maşita? Diyor ki hani iğne yaparsa sana balon verecekmiş. Öyle mi? Doğru mu anladım doktor hanım?
Evet.
He, tamam o zaman bir saniye doktor hanım, çok korkar benim kızım iğneden.
Getir elini küçük. Küçük bir tane batıracağım.
Ha, korkmana gerek yok Maşita. Acımayacak, hiç acımayacak. Bir saniye doktor hanım, pamuğunuz nerede? Bir dakika.
Burada içinde. Korkma gerek yok küçük kız. Zaten hastasın. Vallahi batırmazsan daha çok iyice hastalanacaksın.
Evet çok haklısınız doktor hanım, batırın en iyisi.
Bitti mi doktor hanım?
Bitti.
Çok teşekkür ederim. Şu pamuk şöyle.
Şimdi biraz gözlük kullanması lazım. Yoksa gözü bozulur.
Gözlük mü kullanması lazım?
Evet.
Göz...
Biraz ilaç. İlacı ye. İlacı ye.
Doktor hanım siz biraz değişik bir tedavi uyguladınız. Ha? İlaç veriyor bir de gözlük. Ya şimdi ateşi var gözlük.
Gözü bozulur.
Gözlükle ne alakası var doktor hanım?
Gözü bozulur gözü.
Ha, gözüm bozulur. Tamam gözlük de verin taksın. Tamam işte gözlük de tak belki iyileşirsin.
Taktım.
Biraz yamuk oldu ama. Tamam teşekkür ediyorum doktor Esmanur Hanım.
Kızım küçük kız. Bir daha da alma abur cubur yeme. Yoksa bir daha gelirim bir daha niye batırırım.
Teşekkür ederim doktor hanım. Bir daha da hiç abur cubur yemeyeceğim ve de üşütmeyeceğim. Sizin sözünüzü dinleyeceğim.
Tamam bay bay.
Çok teşekkür ediyorum Esmanur doktor. Kızımı hemen iyileştirdiniz. Sizin gibi bir doktoru ilk defa görüyorum. Çok da güzelsiniz bu arada. Saçlarınız da çok güzel pembe pembe.
Pembe. Pembe boyattım.
Ha boya çok yakışmış. Görüşürüz doktor hanım.